Düşman kaldı.
<laughs> Kanka can dolduruyorum kanka. Kanka can dolduruyorum kanka.
Sen ne bileceksin fakiri ya. Adamın parası var Allah.
Bana mı diyorsun fakir diye?
Estağfurullah, kendime diyorum.
Doğru kanka, fakir olabiliriz. Ama kardeşim gönlümüz zengin, unutmayın.
Yakın yakın yakın.
İkinci filmi de aldım. Bunu da vurdum kardeşim. Nerede bu? Vallahi şu an bir atlama geldi, anlatamam o atlamayı ya. Lore lore Lore.
Helal koçum.
Yani o kadar çok mutlu olmuştum ki anlatamam ama şu map geldi bir anda böyle mentalim düştü diyormuşum. Tabii ki de mentalitemi düşürmek yok. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sadece Ejder Vandal'la oynama challenge yapıyoruz. Eğer ki böyle challenge'ların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, yorumlar kısmında hangi skinle oynamamı mutlaka yazmayı unutmayın. Sizlerden rica ediyorum. Phantom olabilir. Phantom derken Asil Phantom, Ion Phantom veyahut da Yağmacı Vandal, Spectrum Phantom mutlaka yorumlarda bekliyorum. Şimdi başlayabiliriz efendim. İlk elden şöyle Ejder Frenzimi aldım tatlış tatlış. Tabii ki de Reyna'mı da aldım. Bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Lore lore ala sen bak. Şurada şöyle bir pik almaya başlayalım biz. İlk kilimi aldım. Abi sağ abi. Bu arada arkadaşlar takımın azizliğine geldik, 5 enter aldılar. Yapacak hiçbir şey yok.
Spike A'da düştü.
Helal kardeşlerim, helal.
Devam.
Ha? Duysan ben abi. Abi adam hala burada bekliyor ya. Oo kardeşim sen zengin misin? Yeni bıçağı almışsın. Ona bıçak at 5000 VP.
Burası.
Söz. Oğlum söz lan söz.
Lan ne söz lan?
Kardeşim delikanlı adamlar söz verdiği zaman tutmak zorundadır. Bunu bilmiyor musun sen ha? Kalbimi kırdım, affedersin. Challenge'ımız belli arkadaşlar kısaca. Sadece Ejder Vandal oynuyorum. Şöyle Vandalcığımı bir aldım, geliyorum. Lore lore alan sanki bu. Sen bakma. Öyle düşman görülmüş. Hemen geliyorum kardeşim. Hani umarım bu sefer takımdakiler bana kill bırakır da şu Vandal'ını da şöyle bir oynayabilirim ya. Tek ümidim o yani.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Kanka can dolduruyorum kanka. Kanka can dolduruyorum kanka.
Rahatsız mı arkadaş?
Kendi kendime soruyorum bazen, diyorum memlekette akıllı kalmadı mı acaba? Şekil ha yani, kalmamış. Oğlum son adam bari ben vurayım lan. Bu adam bir yerden gelir beni vurur. Acaba diyorum bunları baitleyip en sona kalıp öyle mi kill almaya çalışsam, ama bu sefer de takıma köfte burluk yapmış oluruz. Hoş olmaz yani. Yoru beni yoarayı.
Ay. <laughs>
Oğlum bunlar niye içip ne yiyorlar lan? Gidiyorum. Ya kardeşim bize kill bırak ama Ezel böyle olmaz ki ya. Daha demin arkadaşlar pusu yedim ama şu andan itibaren açılacağım. Öleceğimi bilsem bile açılacağım, hiç sıkıntı yok çünkü kill almam gerekiyor. Aldım.
Spike A'da düştü.
Şöyle körümü de atıyorum.
Ne görecekler?
İkinci killimi de aldım. Bunu da vurdum kardeşim. Nerede bu? İşte böyle ya. Oh be. Vallahi şu an bir rahatlama geldi, anlatamam o rahatlamayı ya. Lore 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 lore.
Helal koçum.
Teşekkür ederim abim.
Helal.
Yer bulamadım, bulamadım, bulamadım. Ama ben uçmak istemiyorum. Ya oğlum bu ne, her şey üstüme attılar. Adam üstüme ulti bastı, yetmedi E'sini bastı, yetmedi kafama ulti attılar. Bay bay.
Spike A'da düştü.
Hadi Reyna yapabilirsin. Bir daha var buralarda. Jet de buralarda. Duydun sağında.
Ne görecekler ki?
Buraya dikkat, buraya dikkat.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan
Ya kanka attığı piklere bak ya.
Yerleştirildi.
Ya kardeşim öyle açıkta kırarsın Spike'ı, vururlar seni. İlk kilimi aldım. Aa, of, o da OP ile bakıyormuş ya. Keyifli. Koş önden, koş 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 koş. Savunma tarafında maalesef ki pek fazla adam vuramadım ama saldırıda adam vuracağıma inanıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk elden şöyle bir ejder frenzimi çektim.
Asil klasik kiminse teşekkür ederim.
Rica ederim. Bunlar oyun mu oynuyor oğlum? Ne yapmaya çalışıyor bunlar? Hop, gel bakayım buraya. Bunu da öldürdüm. PS MS vuruyor adam bana.
Neredesiniz lan? Nerede? Arkandayım lan.
Sen de öldün kardeşim. Hadi Allah'a emanet. İşte bu kadar ya. Of. Böyle şu ejder skinleriyle kiralıyorum ya. Çok fena rahatlıyorum. Böyle bir şey yok ya. 4450 keşim de var. Tamam. Şöyle vandalımı aldım. Bunu da aldım. Okey. Lore lore elem sanki bu. Sen bakma. Şu orbu şöyle bir.
B boş gel.
Oğlum az kalsın. Az kalsın ölüyordum lan.
Oğlum ne oluyor? Her şeyini benim üstüme attı yine bu bir iş ya. Bırak ya. Ya sandım o adam beni öldürdüm yanlışlıkla. Bir düşman kaldı. Burada mısın lan? Aynen gel beni vur ya. Aynen hep gel beni vur ya.
Kendim ben çok değersiz hissettim sen öyle yapınca.
Bak yine killerimi çalıyorlar ya. Oğlum kör olduk lan. Aa. Ya kardeşim onu kör olur.
Enseledim.
Onu öldürdük. Bakalım nerede bu bridge? Helal be. Vay be Jet demek sendin ha beni OP ile vuran. Nasıl bakayım OP alacak paraları yok. Tamamdır Eko. Ekolara yürüyor korkmuyorum. Aralı bir kendimi stopluyorum. Chatten sürekli küfür yiyorum. Kıza one tap atıyorum. Ama sen sürekli ağlıyorsun. Baba koş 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 baba ya. Oğlum ne oluyor lan? Aa adamla beraber kalıyormuşuz. Öldük Phoenix ya. <laughs> Ben vurdum onu da. Oğlum bu adam her şeyi üstüme atıyor yine kanka.
Dolduruyorum. Spike bende. Yem çıktı.
Ultimi açtım geliyorum.
Bir sağ tarafta da yok.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Yakın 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 burada.
Git git ileride sağda, ileride sağda. Koş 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 yukarıda. Hah.
Spike ben.
Sol.
Soldaymış.
Ye ye.
İşte bu kadar ya. O diğerini de vurdum aslında ama ötekini vuramadım. Olsun yapacak bir şey yok. Enti. Round'u alamadık ama 4 tane kill aldık.
Ulti aç, ulti aç, ulti aç.
Oo.
Ulti açsana şimdi.
Ulti ulti.
Bu iş bende.
Amına koyayım ya.
Am zıt zıt yaptın adam ama ya.
Ah be yoru. Enti.
Sabah.
Aldım intikamını. Çıkıp vurmasın beni. Hadi biraz hareket.
Biliyorum biliyorum son yer.
Ne görecekler?
Helal. Akıl sağlığını kaybet. Sonunda bu adamı vurabildim de çok mutluyum şu an ya. Ben bu ultimi açayım, 4 tane kill daha atıp ace'imi de atar.
Ne oluyor lan?
Kanka cidden gidip o bıçağı mı aldın kendine ya? Ha?
Niye be, iyi. Ama çok garip.
Ne bileyim. Değil mi? Garip aynen.
Kanka başka bıçak da var.
Bulamadım.
Ne sıkıntı yok.
Ya sen ne bileceksin fakiri ya. Adam parası var aldım.
Bana mı diyorsun fakir diye?
Estağfurullah, kendime diyorum kanka.
Doğru kanka, fakir olabiliriz. Ama kardeşim gönlümüz zengin, unutmayın.
Ya kanka fakir diye eleştiremez mi?
Kanka gönlün gidip canın çektiği için muz alabiliyor mu?
Allah Allah. Ne?
<laughs>
Bozdun şu an beni.
Ne?
Baba kaçar.
Reyna ace at. Sana güveniyorum.
Baba kaç abi?
5000 metre.
<laughs>
Hadi oğlum.
Kaç kaç kaç, ipe bin git. İpe bin git.
Ya hayır, kaçamadım kaçamadım. Bir içe 148 vurmuşum. 148. 2 canı kalmış. Artık lütfen yeter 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 abi yeter lütfen bak lütfen. Hayır oğlum.
40 ona da. 40 vurdum bak. 120 canı var.
Dur şey 31 kill alacağım. 31 kill almam lazım.
100 110 canı var bak.
31 kill almam lazım.
110 canı var.
Nerede? Ama 31 kill alacaktım.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık. Evet, toplamda arkadaşlar 30 tane kill aldım. 15 kere ölmüşüm. Mükemmel bir maç oldu. Birazcık kör olduk, böyle epilepsi krizleri falan geçirdik ama gayet eğlenceliydi şahsen. Şu an devam eden 2 adet 1250 VP çekilişine katılmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Kocaman bir kalp.
Sen nasıl terk ettin, bırakıp gittin, çok ayıp ettin.